Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sırdaşı kimdi? Hazreti Ebu Bekir değil mi? Herkes böyle biliyor yakını diye. Halbuki değil. Onun tabii ki dostu sırdaşıydı ama tarih sahnesinde, siyer tarihinde Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam sırdaşı Huzeyfe bin Yaman. Hazreti Huzeyfe. Hazreti Huzeyfe'ye tek tek böyle kim münafık Medine'de, kim kafir, kim münafık, kim sahtekar, kim cennetlik, kim cehennemlik anlatmış. Hazreti Huzeyfe isim isim bilirmiş. İsim isim. O kim, bu kim, bu cennette, bu cehennemde. Ama öyle bir sırdaş ki bir kere bile kimsenin yüzüne cehennemlik veya münafık olduğunu bilse bile sen şusun dememiş. Ama bize gel şimdi. Huu. Sen kafir oldun, ben bilmem ne oldum, sen şu oldun, herkes birbirine söver, küfreder, bilmem ne oldu. Neyse, Hazreti Ömer de Efendimiz Aleyhisselam'ın vefatından sonra cenaze namazı kılmak ve kılmamak kararını vermek için Hazreti Huzeyfe'yi takip edermiş. Çünkü Hazreti Huzeyfe cenaze geldiğinde kılıyorsa o adam Müslüman, hakiki Müslüman, ama kılmıyorsa o adam ya cehennemlik ya münafık, kafir. Takip ediyor Hazreti Huzeyfe'yi. Bir bakıyor Hazreti Huzeyfe çaktırmadan mescidin arkasından çıkıp giderse Hazreti Ömer de kılmıyor, dönüyor evine gidiyor. Bir gün bir bakıyor bir cenaze. Hazreti Huzeyfe'yi takip ediyor. Bakıyor ki Hazreti Huzeyfe mescidin arkası kapısından çıkıyor gidiyor. Bu sefer Hazreti Ömer evine gitmiyor. Mescidin öbür tarafından dönüyor, önünü kesiyor arka mahallede. Nereye gidiyorsun diyor. Niye kılmadın bu cenazeyi? Söylemiyor. Münafık da ya Ömer demiyor. Çekil diyor, evime gidiyorum diyor. Neden kılmadın diyor. Bu adam diyor teheccüd namazını bile mescitte kılıyordu diyor. Zekat veriyordu. Bizimle savaşa geldi bu adam. Peygamberin dizinin dibinde oturdu bu adam. Bu adam benimle gazvelere çıktı. Hacca geldi, umreye geldi. Bu adam da mı münafıktı diyor. Sesini çıkarmıyor Hazreti Huzeyfe. Başını eğince anlıyor ki o da münafıktı. Düşünüyor biliyor musunuz? Hiçbirimizin bir garantisi yok beyler bayanlar. Hiçbirimizin. Hazreti Ömer başlıyor titremeye, diyor ki ya Huzeyfe, o adama çok güveniyormuş Ömer. Ya Huzeyfe Allah aşkına söyle. Allah aşkına söyle. Ömer de mi münafıklardan yoksa diyor. Hazreti Huzeyfe şöyle bir konuşmak için nefes hamlesi yapıyor. Hazreti Huzeyfe öyle yapınca Hazreti Ömer düşüp bayılıyor. Bir şey demedi ki Hazreti Huzeyfe. Daha böyle hani konuşmak için bir nefes hamlesi yaptı ve düşüp bayılıyor. Ayıldığında diyor ki ya niye bayıldın? Korktum ki evet ya Ömer sen de münafıklardansın dersin diye. Halbuki diyecekti ki olur mu ya Ömer sen adam gibi adamsın diyecekti ama korktu. Ömer böyle bir adam, Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz.